Rüyada kıyma görmek, kazanç, duygusal değişiklikler, hayatınızdaki yenilikler, bazen de kayıplar ile ilişkilidir. Kıyma, dönüşüm, değişim, bir şeyin parçalara ayrılması ve yeniden şekillendirilmesi anlamına gelir. Bu rüya, genellikle bir sürecin sona ermesi, duygusal yüklerin hafiflemesi veya yeni bir döneme başlama anlamına gelir. Taze ve sağlıklı kıyma görmek, yeni fırsatlar, kazançlar ve hayatınızda güzel değişimler anlamına gelir. Kokmuş veya bozulmuş kıyma görmek, bazı fırsatları kaybetme, sağlık sorunları veya dikkat edilmesi gereken bir süreci simgeler. Kendi başınıza kıyma hazırlamak, yeni bir başlangıç yapmak, maddi kazanç elde etmek için çaba sarf etmek anlamına gelir. Bir başkasının kıyma hazırladığını görmek, başkalarının yardımıyla kazanç sağlamak, destek görmek anlamına gelir. Kıyma yemek, duygusal tatmin, kazanç ve içsel huzur anlamına gelebilir. Kıymayla yapılan bir yemek görmek, yeni bir dönemin başladığını ve hayatınıza girecek yeni fırsatları simgeler. Kıyma görmek ve pişirmemek, bir fırsatın değerlendirilmemesi veya fırsatları kaçırma anlamına gelebilir. Bu rüya, kişinin hayatında büyük değişiklikler, duygusal dönüşümler ve kazançlar elde etme sürecine girdiğini gösterebilir. Pozitif çağrışımlar. Taze kıyma görmek, yeni fırsatlar, kazançlar, sağlıklı değişimler. Kıyma hazırlamak, yeni başlangıçlar, kazanç elde etmek için çaba sarf etmek. Kıyma yemek, duygusal tatmin, kazanç, içsel huzur. Kıymayla yapılan yemek görmek, yeni fırsatlar, sağlıklı gelişimler. Bir başkasıyla kıyma hazırlamak, yardımseverlik, başkalarına katkı sağlama. Bu rüya, kişinin hayatta yeni fırsatlar yaratmak için çaba gösterdiğini, duygusal değişimlere açık olduğunu ve kazanç elde edeceğini gösterebilir. Uyarıcı mesajlar ve negatif çağrışımlar. Kokmuş veya bozulmuş kıyma görmek. Kaçırılan fırsatlar, sağlık sorunları, sabırsızlık. Kıyma pişirmemek. Fırsatları değerlendirmemek, bir konuda beklenen sonucu alamamak. Kıyma yemek ama tatmin olmamak. Beklenen duygusal tatminin alınamaması, içsel boşluk. Bir başkasına kıyma vermek ama geri almak. Kayıp, hayal kırıklığı. Eğer rüyanızda bozulmuş kıyma gördüyseniz, bu hayatınızdaki bazı fırsatları değerlendiremediğiniz veya sağlık konusunda dikkatli olmanız gerektiğini gösterebilir. Psikolojik yorum. Rüyada kıyma görmek, bilinçaltınızın değişim ve dönüşüm ihtiyacını simgelediğini gösterebilir.
Kendi başınıza kıyma yapmak, bilinçaltınızın hayatta bir şeyleri parçalayıp yeniden inşa etme isteğinizi yansıtabilir. Kıyma yemek, bilinçaltınızın duygusal tatmin ve kazanç sağlama arzusunu gösteriyor olabilir. Bozulmuş kıyma görmek, bilinçaltınızın hayatınızdaki bazı değişimlerin ya da kararların sizi mutsuz ettiğini veya kayıplarla sonuçlandığını düşündüğünü gösterebilir. Bu rüya, kişinin hayatındaki dönüşüm sürecine dikkat etmesi ve fırsatları doğru değerlendirmesi gerektiğini anlatan bir bilinçaltı mesajı olabilir. İslami ve tasavvufi yorum. İslami rüya tabirlerine göre kıyma görmek genellikle kazanç, hayırlı işler ve sabırla elde edilen başarı ile ilişkilidir. Taze kıyma görmek, kişinin helal kazanç sağlayacağına ve bereketli bir döneme gireceğine işaret eder. Bozulmuş kıyma görmek, kişinin fırsatları kaçıracağını veya maddi kayıplar yaşayabileceğini gösterebilir. Kıyma pişirmek, kişinin duygusal ve maddi anlamda rahatlayacağı, hayatında yeni fırsatlar yaratacağı bir döneme girdiğini gösterebilir. Tasavvufi olarak kıyma, kişinin ruhsal olarak bazı yüklerden arındığı, yeni bir döneme adım attığı anlamına gelir. Bu rüya, kişinin sağlıklı ve helal kazançlar, fırsatlar ve bereketli bir döneme girmesi gerektiğini gösterebilir. Rüyada kıyma görmek, kazanç, değişim, fırsatlar ve kişisel gelişimle ilgilidir. Eğer bu rüyayı gördüyseniz, hayatınızdaki fırsatları değerlendirmeli, sağlıklı değişimlere açık olmalı ve emek verdiğiniz işlerin karşılığını almayı beklemelisiniz. Siz rüyanızda kıymayı nasıl gördünüz? Taze miydi? Bozulmuş muydu? Yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla rüya yorumu için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin ve bildirimleri açın.